Kafanız karıştığında, kendinize hiç sordunuz mu? Küçük ve gizli bir şeye derinden adanarak yeniden doğabilir, kendimi yeniden keşfedebilir ve daha dolu, özgür ve tatmin edici bir yaşamı nasıl elde edebilirim? Eğer şu anda iş veya kariyer konusunda şüpheleriniz varsa, gelecek veya refahınız hakkında endişeleriniz varsa, bu videoyu izlemenizi şiddetle tavsiye ederim. Bu videoda, pek çok kişinin anlamakta zorlandığı, ancak hayat yolculuğunuzu dönüştürerek netlik ve amaç getirebilecek 5 sırrı paylaşıyorum. Bu video biraz uzun olabilir, bu yüzden hazırlıklı olun. Eğer kaderinizde varsa, etkisini hissedecek ve anında uyanacaksınız. Evrenin yasalarıyla uyumlu değişimlere tanık olacaksınız. Şimdi, düşünün. Bugün sahip olduğunuz iş veya kariyer, gerçek tutkunuzu uyandırıyor mu? Yaptığınız işte enerjik, tatmin olmuş ve tamamen içindesiniz mi? Eğer cevabınız hayırsa, belki de bilinmeyen yolları keşfederken kaybolmuş, endişeli ve tatminsiz hissediyorsunuzdur. Bunun nedeni, yaptığınız işin olması gereken şeyi taşımıyor olmasıdır. Yaşam misyonunuzu. Bazen, günlük baskılara takılıp, yanılsamayı gerçekle karıştırıyoruz. Kendi hayatımıza yazdığımız senaryoda kayboluyoruz ve yaşamın gerçek özünü unutuyoruz. Bu videoda, evrenin daha büyük amacını ve neden burada olduğunuzu anlamayı açıklayacağım. Bunu kavradığınızda her şey netleşir. Gerçek çağrımız, dünyayı ve evreni anlamak, hayatımızı derinden sevdiğimiz şeylere adamak, başkalarına hizmet etmek ve dünyayı daha iyi bir yer haline getirmektir. Bu yolu izlediğinizde, özgürlük, tamlık ve zenginlik bulacaksınız, sadece maddi değil, manevi anlamda da. Gerçek yaşam amacı, öz keşif ve aşamadır. Ruhunuzu uyandırın ve yaşam senaryonuzu aşın. Eğer sevdiğiniz şeye, tutku ve kaliteyle adanırsanız, sınırlamaların sadece korku tarafından dayatılan yanılsamalar olduğunu fark edeceksiniz. Kendinizi serbest bırakın ve amacı ve tatmini dolu yeni bir bölüm başlatın.
Umarım bu içerik, tutkunuzu keşfetmenize ve yolculuğunuzu dönüştürmenize ilham verir. Şimdi, hayatınızı değiştirebilecek 5 sırrı açıklayalım. Birinci sır, hafiflik ve neşeyle yaşayın. Gerçekten sevdiğiniz bir şeye adanın. Tutkunuz, ruhunuzun uyanmasının başlangıç noktasıdır. Bu, sevgi, odaklanma, heyecan, şu anın keyfini çıkarmak ve size huzur ve tatmin getiren şeyleri keşfetme merakını içerir. Birçok insan, yaşamın zor olması gerektiğine, başarının yalnızca aşırı çaba ile geleceğine ve sonuçları elde etmek için acı çekmek gerektiğine inanır. Ancak bu inanç sadece bir zorluklar döngüsü yaratır. Ne inandığınız, gerçekliğinizi şekillendirir. Neden derinden sevdiğiniz bir yolu seçmeyesiniz? Pek çok insan, hayatta kalabilmek için sevmedikleri bir işi kabul etmeleri gerektiğini söyler. Ancak gerçek şu ki, korku onları tutar. Bu yanılsamalardan özgürleştiğinizde, ruhunuzu dinlerseniz ve sevdiğiniz şeyi takip etmeye karar verirseniz, tamamen yeni bir yaşam yolculuğuna başlarsınız. İkinci sır, en basit ve mütevazı tutkuların bile zenginlik ve aydınlanma getirebileceğine güvenin. Olağanüstü olmanız veya özel yeteneklere sahip olmanız gerekmez. Önemli olan, yaptığınız şeyi sevmenin başkalarını nasıl çektiği ve onlara ilham verdiğidir. Böylece, hem manevi hem de maddi olarak büyür ve gelişirsiniz. Bunların örnekleri her yerde vardır. Edebiyatı seven biri, tutkusunu başarılı bir kariyere dönüştürür. Yoga eğitmenleri, başkalarına denge bulmalarında yardımcı olarak başarılı olurlar. Sağlık uzmanları, bilgilerini paylaşarak refah konusunda örnek olur. Hatta fotoğrafçılık, yemek pişirme veya sporla ilgilenen kişiler, bu ilgi alanlarını başarılı kariyerlere dönüştürür. Üçüncü sır, sevdiğiniz şeyde sürekli olarak yüksek standartlar ve kalite arayın. Bir şeyi gerçekten sevdiğinizde, doğal olarak onu geliştirmek, öğrenmek ve mükemmelleştirmek için çaba harcarsınız. Bu çaba, yaptığınız işin değerini artırır ve fırsatları çeker.
Dördüncü sır, işinizi toplumun hizmetine altruist bir kalple kullanın. En iyi yaptığınız şeyi dünyaya katkıda bulunmak için sunun, ister hizmet ister ürünler aracılığıyla. Hayatınızı başkalarına hizmet etmeye adadığınızda, evrensel kaynağa derin bir bağ kurar ve gerçek gücünüzü keşfedersiniz. Son olarak, beşinci sır, hayatınızın uyanış ve büyüme fırsatları sunan bir senaryo olduğunu unutmayın. Her zorluk, yaşam misyonunuzla bağlantı kurma şansıdır. Zenginlik, başarı ve tanınma, yalnızca amaç ve bilgelik ile uyumlu bir yaşamın doğal sonuçlarıdır. Şimdi soruyorum. Yeniden doğmaya, yenilenmeye ve kalbinizin çağrısını takip etmeye hazır mısınız? Hayatınızı yeni bir yolculuğa başlatmaya, evrenin yasalarıyla uyum içinde olmaya ve dünyayı daha iyi bir yer yapmaya istekli misiniz? Umarım bu içerik, ışığınızı bulmanıza, tutkunuzu paylaşmanıza ve anlam dolu bir yaşam sürmenize ilham verir. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.